İlimize konser için gelen sanatçılardan Tüdanya ve Küçük İbo, Kanal 60 Haber ekibine özel açıklamalarda bulundu.
İzleyenleri, şu an yanımızda yıllarımızın sanatçısı Sayın Tüdanya Hanım ve bir zamanların meşhur Küçük İbrahim Bey yanımızda bulunmak. Siz de konser amaçlı geldiniz tabii ki.
Evet, bugün Kadir Eker'in mekanında programımız var, konserimiz var sevgili Tüdanya Hanım'la beraber. Turneye çıktık, 8 günlük bir turne. Biz böyle zamanla senede böyle 3-4 kez yapılan bir organizasyon. Sevgili organizatörümüz Nail Bey tarafından. Şimdi Tokat'la başladık. İlk durağımız burası oldu. Daha önceden de gelmiştim Tokat'a ama bu kadar gezme fırsatımız olmadı. Güzel de bir şehir ayrıca, çok güzel. Buradan da kısmetse Amasya'ya geçeceğiz.
Yani kısaca şöyle Tokat'ın bütün ilçelerini dolaşıp öyle gideceğiz diyorsunuz. Peki biz sizi uzun zamandır ekranlarda göremiyoruz. Hemen size ben konuyu açtım. Uzun zamandır ekranlarda göremiyoruz. Eğer sizi böyle sıkıştırmış olmazsak şayet neden göremiyoruz? Onu kısaca bize anlatın ve bir daha sizi sürekli görmek için ne zamanı beklememiz gerekiyor?
Şimdi ekranlarda artık kendimize göre, yani kendi tarzımıza göre konsepti göremiyorum. Göremeyince de çok fazla ekranlara çıkmıyorum. Ancak programı yapan kişi hatırı olur. Çok değerli bir dostumuz, bir arkadaşımızın programı olur. Mesela Tüdanya Hanım'ın programı var mesela. Örnek veriyorum. Belki gitmediğim bir yerse bile Tüdanya Hanım için gidiyorum. Örnek veriyorum. Şimdi onun haricinde neden ekranlara gitmiyorum? Ekranlara bir baktığın zaman ya evlilik programı ya sağlıkla ilgili tanıtımlar, işte advertorial dediğimiz tanıtıcı reklam tarzında. Şimdi sanatçı adam gittiği zaman şarkılarını okuyacak, kimlerle çalışmış, kimlerle çalışmamış projesini anlatmak ister. Çünkü sevenleri ondan onları duymak ister. Sanatçının projelerini duymak ister. Çıktığın zaman sadece şarkı okuyup konuşmadığın zaman doğal olarak da ben de çok fazla ekranlara çıkmıyorum. Ha ben ne yapıyorum? Tabii şunu çok iyi bilmeliler ki Küçük İbo tabii ki sanat hayatına devam ediyor. Konserlerine gidiyor, açılışlarına, düğünlerine gidiyor. Efendime söyleyeyim, halk konserleri devam ediyor. İşte okulunda da aynı zamanda devam ediyor. Sakarya Üniversitesi'nde okuyorum. İkinci sınıftayım. Elektronik bölümünde okuyorum. Albüm de tabii ki zamanı geldiği zaman yapacağım. Çünkü albümlerde neden çok eskisi gibi böyle sürekli yapmıyoruz? Çünkü bakıyorsunuz hep internetten dinleniliyor ve emeğimizin de karşılığını alamayınca açıkçası albüm yapmak içimizden gelmiyor. Tabii bu bir mazeret değil. Bizler sanatçıyız. Bizler albümümüzü yapmak zorundayız. Sonuçta sanatçısın. İnsanlar seni albümüyle tanımış. Bize tabii zamanı geldiği zaman böyle 4-5 şarkılık bir albüm yapmayı düşünüyoruz.
Zaten internetten indiriliyor. Tabii ki bizler de bunlara karşıyız. Keşke öyle bir şeyler olmasa diyoruz ama malumunuz Bir taraftan da şöyle düşünmek gerekirse gerçekten seviliyorsunuz, gerçekten dinlenmek istiyorsunuz ki bu internetten hırsızlık mı yapıyorlar diyelim buna kısacası. Aslında tabiri caizse bunun adını böyle koymak istiyorum ben.
Hırsızlık tabii, emek hırsızlığı. Şimdi bizler harcıyoruz yani çok büyük yapımcımız olsun, yapımcımız da yapmış olsa, ben de yapmış olsam çok büyük paralar gidiyor albüm işlerinde. Sadece albüm gidip okumakla bitmiyor. Bunun klibi var, bunun resimleri var. Yani bunun yönetmeni, aranjörüsü, stüdyosu, şusu, busu, fotoğrafçısı falan derken baya bir maliyet. Şimdi sen bunu yapıyorsun. Tabii ki ben ticari amaçla yapmıyorum ama sonuçta ben bunun karşılığını almam lazım ki ben bir dahaki albümü daha güzel yapmalıyım. Yani sen beni kalkındıracaksın, ben kalkınacağım ki daha güzel, Küçük İbo daha güzel şeyler yapsın, daha güzel şeyler üretsin. Bir sonraki albümünü daha güzel yapsın. Ama ben desteklenilmesem, emeklerim çalınırsa ben albüm yapamam. Günden güne kötü albümler yapmak zorunda kalacağım. Masraftan düşeceğim. Şeyden çalacağım, malzemeden çalacağım mecburen. Ne olacak? Kötü bir iş çıkacak. Ama ben de kötü bir iş yapmak istemiyorum. Kötü bir iş yapmak istemediğim için zaten 3 yıldır albüm yapmıyorum. Ben yoksa albüm yapmış olmak için albüm yapsaydım 3 senede belki 4 tane albüm yapmıştım. Anneymiş İbo 3 senede 4 tane albüm yaptı, helal olsun. Ama bu değil amaç. Yani amaç belki 3 sene geç yapacaksın ama hakikaten yakışan bir albüm yapacaksın. Sana gidecek. O şarkılar okuduğun zaman senin sesine gidecek şarkılar olmalı. İnsanlar dinlediği zaman helal olsun 3 sene albüm yapmamış ama güzel bir albüm yapmış dedirtmek önemli. Benim gayem bu, benim amacım bu. Yoksa hani albüm yaparsın çıkarsın. Yani çoğu sanatçılar da albümü gerçi tek şarkı üzerinde yoğunlaşıyor ama halbuki insanlar da zaten bunun bilincinde bakıyor, tek şarkı demek ki en güzel şarkısı bu, gitmiş klip çekmiş. En güzel şarkıya klip çekilir biliyorsunuz.
Ama halbuki öyle bir şey yok tabii.
Halbuki yok, içinde daha güzel şarkılar vardır mutlaka, ona aldanmamak lazım. Sonuçta o bir anket yapılıyor, diyor ki ha buna klip çekelim. Belki de hiç ummadığım şarkı patlayabiliyor albümde. Bakmışsın A1 değil de B1 patlıyor, doğru mu? Hiç anlamıyorsun onu yani. O yüzden hiçbir zaman bence tek şarkı olarak yoğunlaşmamak lazım. Ben bunu kendi adıma değil de hani sevenlerimize söylüyorum. Hani tek şarkı olarak bunu değerlendirmeyelim. Bence albümün hepsini dinleyelim.
Albümün hepsini dinleyelim.
Albümün hepsini dinlememiz için internetten değil de gidip satın almak daha iyi. Ha bizlerin de bir hatası var. Daha doğrusu bizlerin değil, yapımcılar bunu belirliyor. Albümler biraz çok pahalı. Ben açıkçası sanatçı olmama rağmen şikayetçiyim. 15 lira, 18 lira albüm CD'ler hakikaten çok pahalı. Bugün yani 20-25 lira günlük yevmiye alan insanlar var. Ben yani açıkçası onu da çok yüksek buluyorum. O da hakikaten bizim hatamız değil. Hani belki sanıyorlar ki ya işte mesela diyorlar ya İbrahim fiyatını çok yüksek yapıyorsunuz. Onu biz yapmıyoruz. Onu yapımcılar belirliyor. Biz yapıyoruz. Biz albümü yapıyoruz. Dağıtım veriyoruz. Dağıtımcı belirliyor onu. Yani ben 15 lira ben de CD'ye para vermem, açık söyleyeyim yani. Ben hani kalkıp da demeyeyim yani şimdi 15 lira bir şey değil falan desem yalan söylemiş olurum. Günümüz koşulunda ekonomik şartlar, sıkıntılar insanlarımız var. Yani Zor geçinen insanlar var. Doğal olarak bence CD 6 lira, 7 lira olsa, 6 lira olsa bence daha mantıklı diye düşünüyorum.
Tüdanya abla diyeceğim sana çünkü biliyorsunuz bizim eskiye dayanan bir dostluğumuz var. Peki Tüdanya ablacığım, senin albüm gelecek mi, yakında mı, yolda mı? Sen neler söylemek istersin? İbrahim Bey'e katılıyor musun?
İbrahim yerden göğe doğru söylüyor. Yani bugün tarlada çalışan insanların günlüğü eğer gömleği 20-25 bin liraysa 16-17 bin lirasını kalkıp da bunu sile ben de vermem. Ben kendimi yapmadığım bir şeyi halktan da beklemem. 5 lira iyidir. 5 lira, 5 lira iyidir yani. Yarım kilo kuru yemiş parası gayet normal. Sonra biz yani çok üst tabakalara hitap eden insanlar değiliz. Biz halka hitap eden insan. Halk da paraları verip de alamaz. Bu bir. Aynen korsana karşıyız kardeşimin dediği gibi. Yani düşün ki bir fırıncı gece sabahın ikisine üçüne kalkıp fırına geliyor. Hamurunu yoğuruyor, ekmeğini yapıyor. Ertesi gün adamlar geliyor. Bir fırın ekmeği çalıp gidiyorlar. Bu fırıncı kaç gün yapar bu işi? Biz de o durumdayız şu anda.
Tüdanya abla, neler söylemek istersin bize son kez?
Neler söylemek isterim? Ben bir sanatçıyım, çok duyguluyum. Ben her şeyden önce bütün dünya insanları için barış, kardeşlik, şiddete hayır, kadına değil. Kadına, çocuğa, yaşlıya, hayvana, insana, doğaya, şiddetin tamamına hayır diyorum. Yani Cenab-ı Allah'ın bize armağan ettiği şu dünyayı herkes gönlünce yaşasın. Birbirimizi öldürmek, dövmek, kırmak ne demek ya? İnsana yakıştıramıyorum ve bu güzel dilekleri bütün dünya insanları, özellikle de kendi ülkem için diliyorum.
Peki ben çok teşekkür ediyorum Tüdanya ablacığım. Bana vaktini ayırdığın için. Hemen İbrahim Bey'e dönüyorum. Sizler ne demek istersiniz?
Valla şimdi hepimizin ortak yanı bu. Barış istiyoruz. Barış istiyoruz, huzur istiyoruz. İnsanların artık yüzü gülsün, onu istiyoruz. Hakikaten biz ne kadar gerçi yüzümüz asık da olsa misafirleri seven bir milletiz. Millet, misafirleri seven bir toplumuz. Bugün biz bunu Tokat'ta da gördük. Bizim ülkemizin içinde olan bir şey. Yani Türkiye'nin hangi şehrine gidersen git, Anadolu'muzun her yerine git, misafiri seven insanlar. Tokat'ta da biz bunu gördük. Hakikaten dünden beri buradayız, dolaşıyoruz. Ziyaret ettiğimiz esnaflar oldu. Herkes çok güzel karşıladı. Tokat halkına çok teşekkür ediyoruz. Bizimle ilgilenen bütün dostlara, sevgili organizatörümüz Nail Bey'e teşekkür ediyoruz. Kadir Eker'e teşekkür ediyoruz. Burada olan ve burada olan herkese, ismini sayamadığım bütün dostlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Kanal 60'a ve sizlere ayrıca teşekkür ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ediyorum bize vaktinizi ayırdığınız için. Evet sevgili izleyenler, gördüğünüz gibi değerli sanatçılarımızla kısa da olsa bir sohbet ettik. Ben de kendilerine çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar. Arzu Kelkit, Kanal 60.